Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Orta Çağ'da kendi hayatımızı şekillendireceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu oyunu eğer bilmiyorsanız önümüze iki tane şık verilecek ve o şıklardan birini seçerek hayatımızı geçirmeye çalışacağız. Mesela orta yaşlarda acaba nerelerde olacağız? Bunları bir bakalım. Mesela bir zamanlar çok uzakta bir krallıkta yaşlı bir köylü kadın tarlada çalışıyormuş. Tamam, devam edelim. Sembollerle süslenmiş bir şişe bulana kadar toprağı kazmış. Bakalım. Şişe güzelliğiyle onu büyülemiş. Köylü kadın ona hayranlıkla bakıp ellerinde çevirip okşarken yanlışlıkla şişeyi kırmış. Çok geçmeden sen doğdun. Orta çağda köylü bir ailede doğdun. on bir kardeşim var. Dikkat çekmek için ne yapardın? Dikkat çekmek istemiyorsak, ay dikkat çekmek istiyorsak eğer ses çıkarmadan yatmamız lazım ki desinler ki bu ne am? Öyle hareketsiz yatıyorsun ki annen seni fark edemeyerek üzerine yapma be baba. <laughs> Ben öyle olsun istememiştim pek ama bu yılki hasat kötüydü. Çocuklara kalan yemek çok azdı. Kardeşlerinden daha fazlası için kavga et. Sana düşen öğünle yetin. Baba ben bir kavga edeceğim gibi de beni döverler bunlar. Allah'ım ben ölüyorum. Gece vakti dışarıdan gelen hışırtılarla uyanıyorsun. Birden kırış buruş bir el uzanıp yatağa dokunmaya başlıyor. Ee, saklanalım. Bir el kardeşini yakalayıp pencerenin ardından iz bırakmadan kaçıyor. Yapma be baba, kardeşimizi niye çalıyorsunuz ya? Bu nasıl bir orta çağ ya? Biraz büyüdüm ve ailen seni tarlada diğer çocuklarla çalışmaya gönderdi. Ben çalışsam ölürüm. Tembellik edeyim biraz. Tüm hane halkı işlere dağılınca sıvışıp köy meydanındaki panayıra gidiyoruz. E gidelim bakalım panayırda ne varmış? Panayır son derece hareketli. Sol taraftaki birileri çıplak elleriyle direklere tırmanıyor. Sağda ise bir grup köylü bir şeyler bekliyor. Eee baba ben direği tırmanırsam kafamı yararım. Kalabalıkta bekleyelim. Öldüm. Kontun bedava şeker dağıttığı söylenen, bunu öğrenen coşkuyla kalabalığın altı. Baba şaka yapıyorsun ya. Ses. Kanlı canlı biri. Kaç yıldır ilk kez. Eee neredeyim ben? Araf'tayız. Cennet ve cehennem arasındaki bir yer. Hocam ölmedik de. <laughs> Hadi bakalım. Yaşıyoruz bir şekilde. Öldüğümüzü sandım ya. Bana yardım edersen seni hayata döndürebilirim. Eee ne yardım edeceğim? Ben de yaşamak istiyorum ama bedenim olmadan geri dönemem. Vücudum kralın hazinesinde. Hayata geri döndüğümde onu bulmama yardım et. Ruh seni ışığa doğru yönlendiriyor. E teşekkür ederim. Orta çağda köylü bir ailede doğdun. Aa yine lan. Dur bu sefer emeklesek. Sobanın arkasında gidip boruya dokunuyorsun. Elinde artık yan yatmış sekiz şeklinde bir yanık lekesi var. Aman ya Rabbi, nasıl bir yanıkmış o da. Evde emekleyip her şeyi ısırmak istiyorsun. Ama insanlar sana aldırmıyor ve adımlarına dikkat etmiyor. Bir köşede oturayım adımlarıma dikkat etmiyorlarsa, bir köşede hiçbir şey öğrenemeden boş boş oturuyorsun. Baba mecbur.
Ee, geleceğin hakkında düşünüyorsun. Bir şeyler öğrenme vakti. Ya bir kere biz bir yürürsek başımıza bela gelir. Çok yürüyenin çok belası olur. Çok konuşanın da aslında çok belası olur ama biz dilimizi biraz tutmayı öğrenelim. Konuşmayı bir öğrenelim bence. Gecenin bir vakti de uykuda konuşup batıl inançla ebeveynlerini korkutuyorsun. Korksunlar sabaha kadar koy. Babanın uygunsuz bir söz söylediğini duyuyorsun. Eee... Kendi sözlerimi söyleyeyim, başıma bela gelmesin. Ailen ne dediğini anlamadı ama yeteneğini fark ediyorlar. Etsinler bakalım yeteneğini. Biraz büyüyüp sokakta çocuklarla oynamaya başlıyorsun. Ee, ben saklambaç oynarsam benim başıma bir iş gelir. Ebelemece oynarsam da başıma bir iş gelir. Yürümeyi de çok öğrenmedik. Hmm, ebelemece diyeceğim. Her tur ebe oluyorsun, çocuklar canını çıkarmaya... Evet, tahmin etmiştim. Baban seni yakalıyor ve tarlada çalışmaya gönderiyor. Fakat toprağa süremeyecek kadar tembelsin. Atın kuyruğunu çekersem ona bir tepik vurur var, ölürüm. Sabanı süreyim ben. Bütün gün saban sürdün. Hayatın boyunca böyle çalışma fikri hiç hoşuna gitmiyor. E gitmez, normal. Tarlada çalışırken çalıların arasında saklanan bir delikanlıyla karşılaşıyorsun. E, kim olduğunu bir bulalım. Alınan eşya, işaretli para. Baldırı çıplak bir genç sana işaretli bir para veriyor ve parayı kimseye vermemeni söylüyor. Ben onu bir satacağım. Para lazım. Ailem fakirlikten ölüyor. on bir tane kardeşim var benim. Ben gideyim bir yemek bulayım kardeşlerime. Döneyim diyeyim ki buldum size yemek buldum diyeyim. Uyuşuk ineklerin kontun tarlasına girdi. Kontun tarlasına girdiyse e, kont beni bulursa öldürür. Bir sopa sallayacağım. En azından bir kalbim gitsin diye düşünüyorum. İnekler gönülsüzce itaat edip geri dönüyorlar ama bu arada seni de eziyorlar. Neyse ki kontu rahatsız etmiyorsun. E güzel. Kont babanı askere çağırdı. Geri dönmesi yıllar sürecek. O olmadan ev bakımsızlıktan harap oluyor. Kirayı ödemenin bir yolu yok. E var, param var benim. Gözünün aldığı yere kadar git filan diyor. Evet, babam köyde dolaşırsam beni bir tekme tokat döverler gibi. Gözünün aldığı yere kadar gidersem beni tekme tokat dövürler. E, ben en iyisi köyde bir dolaşayım. En azından dayak yemeyeceğimi düşünüyorum. Güzel. Hiçbir şey yapmıyorsun ve hiçbir şey olmuyor. Muhteşem. Bazen hiçbir şey olmaması bir şey olmasından daha iyidir ama. Nehir kenarında bir ip görüyorsun. Ee, ipi ağaca bağlasam kime ne faydası var? İpi alalım. Güzel. Daha sonra meyhaneye vardığında ipi yemekle takas ediyorsun. Bu akşam tıka basa doyuyorsun. E güzel de kardeşlerim ölüyor bu arada. Eski hana ulaşıyorsun. İçerisi kirli. Hancı karanlıkta sorgulayan gözlerle sana bakıyor. Konuşmayı öğrenmiştim, bir iş soralım. Hancı seni çağırıyor. Bir görüşme yapıyorsunuz. Yapalım. Hancı mutfağın ortasında devasa kirli kazanını işaret ediyor. Kazanın temizlenmesi gerekiyor. Ay, temizlerken yine öleceğim herhalde. Su dök ve dua edersem bir bok olmaz. Kazanı özenle fırçala. Fırçalasak ellerin kan revan oluyor. Enfeksiyon kapmış olmaman mucize. Ya baba deli misin sen artık? Nasıl yani, nasıl becerebiliyorsun? Altı üstü bir kazan temizleyeceksin. Kazan hala kirli görünüyor. <laughs> Ben öleceğim herhalde. Bir kazanla cebelleşiyorum şu anda. Hancının yanına geri dönüyorsun. Ee, sayalım. Rakamları kafadan uyduruyorsun ve hancı inanıyor. Ancak yeterince et yok ve çok fazla ekmek var. Hancı seni dövüp kapının önüne koyuyor. Mükemmel.
Ee, ne seçtiğime dikkat etmem gerektiğini ben de biliyorum. Çok bilmiş kardeş. Tamam mı? İyi, en azından bu seçtiklerimi bir daha seçmeme gerek yok. Bir konuşmayı öğrenelim ama lazım. Yine dayak yememek için kendi sözlerimi. E bu sefer saklambaç oynayalım. Lan her türlü canım gidecekmiş ya lan benim. E, yetişkinleri çağırak mı bu sefer? Neyse para veriyor baba. Parayı alayım. Para önemli olacak herhalde. Kontun tarlasına da girmesin, dayak yerim. Köyde dolaşalım. E, bu ne? Bu yeni. Bir miktar para karşılığında tarladaki taşları temizlemen teklif ediliyor. Ölürüm ya. Yine öleceğim herhalde. Yok ben almayayım ya. Ben ölmek istemiyorum. Eski bir hana ulaşıyorsun. İçerisi kirli. Hancı karanlıkta sorgulayan gözlerle yapma baba. Yahni sipariş edelim. Yahniden kemik ve saman çıkıyor. Bahşiş söz konusu bile değil. Ne anlatıyorum ben? Hancı para istiyor. Parasını ödeyelim. Hancı işaretli parayı görüp tamam bu evin masrafını karşılar. Ama baba ev diyorsun, ben onu nasıl ya, onu verdik mi cidden? Ay vermemişiz lan. Ormanın içinde evine dönerken aniden karşına iki kişi çıkıyor. Ee, kim çıkıyor acaba? Koşabildiğin kadar hızlı koş. Bu beylerin bu kadar geç saatte... Ben bu konuşmayı öğrendim ya. Ben inanıyorum ki artık konuş... Dilim tutuyor, çenem tutuyor, ben konuşacağım. Kibarca bu beylerin kim olduğunu soruyorsun ama sadece sana bakıp sırıtıyorlar. Ee, ee, yara izli adam hançerini çıkarıp sana doğrultuyor. Ya paran ya canın. Baba ben aptal bir azizim ya. Vallahi bak. Saçmalamaya ve laf ağzında gevelemeye başlıyorsun ama haydutların seni aramamasını engelleyemiyorsun. Ara bakayım ne çıkacak? Bir şey yok ki. Olmayan bir şey çalama. Yara izli adam. Sen de göründüğün kadar sıradan değilsin. Tekrar görüşeceğiz. İlerlemeye devam edeyim diyorum ya. Nereye gitmek istediğini unutup köye geri dönüyorsun. Lan neyse ya. Ne amacı vardı o zaman? Çete habercisi göndermiş. Onu takip etmeni istiyor. Çete... Hadi takip edelim bakalım ne olacak. Yolu görmemen için ormanda gözlerini bağlıyorlar. Bağlısınlar bak. Haydutlar seni liderine götürüyorlar. Ormanda gördüğün yara izli adam yanında duruyor. Eee, yara izli adam yanımda duruyor. Lidere bir selam çakalım. Selam olsun size ey haydutların şanlı kralı. Nicedir yaptığınız işler kulağımıza çalınırdı diyorum. Güzel, bayağı ağzım şıkır şıkır. Haydut lideri, yalakanın teki misin? Burada yalakaları sevmeyiz. Ee, sessiz kalayım. Sessizliğini korumaya karar verdim. Konuşsam çünkü bir çeneme vuracak gibi hissettim. Haydutların lideri, seni test etme zamanı geldi. Hangi görevi seçeceksin? Kolay olanı seçeceğim tabii ki de. Birkaç yan kesiciyle birlikte orman yolundan geçen fakirleri pusuya düşüreceksin. Yapma be baba. Biz ne ara haydut olduk ya? Tarladan dönen köylüleri sevdiriyor. Hiçbir şey yapmayacağım baba. Çalmaya değer hiçbir şey olmadığını fark ettiğinde köylülerin gitmesine izin veriyorsun. Haydutların kampına döndüğünde liderle yüzleşiyorsun. Bir öneride bulunmak istiyorum. Garip bir teklifte bulunuyorsun. Zenginden alıp fakire vereceksin. Haydutların lideri epey öfkeli. Gel lan düello. Düello teklifini kabul ediyor. Yalnız bu adamın öldürmekten başka hiçbir şey bilmeyen kas yeni olduğunu hesaplayamıyorsun. Ben kaçtım. Son anda darbeyi savuşturuyorsun ama bu hareketini bekleyen lider dönüp seni tekmeliyor. Eee hançerle savun. Boku yedik. <laughs> Ben bu adamla niye savaştım ya? Ben bir şey diyecektim.
Gaza getirdi adam beni ya. Hançerinle saldırmaya çalışıyorsun ama düşmanın darbesini savuşturup sert bir darbeyle seni yere seriyor. Güzel. Haydutların lideri zafer sarhoşu. Öldüğünü düşünüyor. Bas tırmanı. Haydutların lideri bir anlığına şaşkına dönüyor ama çabucak toparlanıp seni tek... Abi sus be oğlum. Geleceği gören adamın tekisin zaten. Ben burada bir şey yapıyorum. Konu... Acaba yürümeyi falan öğrenip kendimizi biraz daha kaslı bir eleman yapmak mı daha mantıklı olur ki? Aha, yeni bir şey. Köydeki panayıra katılmaya karar veriyoruz. Ee, ne yapsak? Her şeyi bir sakin kafayla bir inceleyelim. Zarar gelmez. Halk ozanını dinleyip soytarıya yürekten gülüyoruz. Güzel. Çete haberci göndermiş. Onu takip... Baba reddetsek beni döverler gibi geliyor. Bir gideceğim ben tekrar. Lideri selamlayayım. Sessiz kalalım. Yine aynı yerdeyiz şu an. Zor, zor istiyorum. Orman yolunda pusuya yatıyorsun. Çok geçmeden bir kervan yolda beliriyor. Ee, doğru anı bekleyelim bakalım. Muhafızların kaç kişi olduklarını sayıyorsun. Herkese birer tane düşüyor. Hiç beklemedikleri bir anda saldırıp muhafızları haklıyorsunuz. E güzel. Kont merhamet için yalvarıyor. Bağışlayalım. Sızlanan kontun gitmesine izin veriyorsun. Abi ben kontu şeyden dolayı yolladım bu arada. Kont bir gitsin de hani belki gelecekte bir işimize yarar ya. Birkaç günden sonra kontun yeni ordusu kampı kuşatıyor. Ölüm seninle dalga geçiyor. Bekleyeceğim. Kontun gözündeki ışığı görene kadar bekliyorsun. Seni hatırlıyor ve bırakılmanı emrediyor. Bunca zamandır sana minnet... İşte baba bak, işe yaradı. O kontu bırakmasam, kessem benim yar yarına kelle yoktu. Ormanda yürürken yaralı bir köylü görüyorsun. Git ve yardım edelim. Etrafta bir kurt dolaşıyor. Neyse ki korkutup kaçırıyorsun. Köylüye teşekkür ediyor. Ama sana verecek hiçbir şey yok. Bir şey olmaz. Allah rızası için yaptık biz bu işi. Çaresizsin, açsın ve paran yok. Oğlum biz na ne olduk ya? Para dileneceğim biraz. Etrafta sadece fakir köylüler var. Kimsenin sana verebilecek bir sadakası yok. Teşekkürler. Canımı yine arttırdım. Güzel. Yiyecek bulmak için ormana gidiyorsun. Yemişleri ye, bitki köklerini ye. Bitki kökleri zarar vermez. <laughs> Bu kadar hızlı olamaz. Kökleri yenmeyecek kadar acı olduğunu öğrendin. İshalden müzdaripsin. İshal çok kötü. Allah'tan bir canımız vardı ekstradan da. Ormanda dolaşırken bir çıkıntıya takılıp tökezliyorsun. Toprağa kazdığında bir para kesesi buluyor. Oğlum ne ballı adamız lan. Aileme yardım. Kont. Konta hizmet etmek yerine borcunu altınla ödüyorsun. Ailene bir süreliğine rahat nefes alabilecek. Ailen bir süreliğine rahat nefes alabilecek. Ellerin ve ayakların çamurla kaplı. Nehirde yıkanmaya karar veriyorsun. Ee, tamamen yüzelim. Üzerine sülükler yapışıyor. Güzel. Ses, anlaşmamızı hatırlıyor musun? Hazineye nasıl ulaşırım? Önce şehre gir. Kral şehirdeki şatosunda yaşıyor. Yapma ya. Bilmiyorduk ha. Demircinin evine gidiyorsun. Testi geçersen seni çırak olarak alacak. Okuyak. Demirci sana bir soru soruyor. Demir ne zaman dövülür? Baba kızar, kızarmışken dövülür. Doğru. Demirin erime noktası nedir? Geometri henüz keşfedilmedi. <laughs> Nasıl bir soru lan? Şimdi de tarih sorusu. Eski tanrılardan hangisi demirciydi? Tipe bakıyorum, bu demirci. Yanlış. Demirci çırağı olarak seni seçiyor. Diğer adaylardan hiçbir şey olmayacağı belli. Harita desek.
Aa. Güzel. Bir yıl boyunca demirci için çalışıyor ve bu süre zarfında çok şey öğreniyorsun. Ciddi bir sipariş alalım o zaman. Eğer bir şeyler öğrendiysek. Şövalye bir kılıç sipariş ediyor. Demirci bu siparişle senin ilgilenebileceğine inanıyor. İlgilenebileceğine inanıyor. Ee, hazır çekici hazırlan diyelim. Hazırlanalım. Demirci, demirci ile demircik teknikleri hakkında uzun zamandır konuşuyorsun falan filan. Demir külçesini ısıttın. Kılıca nasıl şekil vereceksin? Kılıcı boyuna döv. Sağlam hançer. Kılıcı suya sokup soğutma vakti nasıl yapılacağını biliyor musun? Biraz indireceğim. Yapma be. Siparişi mef- mahvettik ya. Demircilik işi iyi gidiyor. Silah, zırh, at nalı ve bir ve türlü aletler için sipariş alıyorsun. Bir muhasebeci bile tuttun. Şehre gireyim artık. Demirci beş yıl boyunca çalışman karşılığında sana şehir girişi izni verecek. Oğlum beş yıldır çalışıyor muyum? Hayatım bitti ya. Köylüler ormandan gelen yaban domuzlarından muzdarip. Güzel. Yaban domuzu öldürürüm. Öldüremedim. Ya ben ne beceriksiz bir adamım ya. Sen köydeyken demirhanede yangın çıkıyor. Görünüşe göre demirci hala içeride. İçeri koşarım. İçeri koşup uyuyan demirciyi kurtarıyorsun ancak vücudunda ciddi yanıklar oluş. Baba umurumda değil. Bir ulak kralın fermanını getiriyor. Kraliyet ordusu tez zamanda hazır edilecek. Olur, kabul. Yüzün üzerinde farklı kılıç modeli içeren bir liste alıyorsun. Ee, gece gündüz çalışırım. Allah kahretsin. Ya doğru bu arada, gece gündüz çalışmamam gerekiyordu. Sorumlulukları da dağıtalım. Teslim günü yaklaşıyor fakat henüz siparişin çeyreğini bile tamamlamadın. Ee, bunu kendimiz hallederiz baba. Demirci hiç yapma be. Nasıl mahvediyorsun ki o işi? Kralın ulağı siparişi teslim alıyor. Bir ödül isteyeyim artık. Hazinelerde... Oğlum manyak mısın sen? Ben niye yaptım kılıç? Hazinede hiç para olmadığını ortaya çıkıyor ama ulak sana şehre giriş izni veriyor. Salak mısınız nesiniz ya? Ertesi gün şehir kapılarına gidiyorsun. Ee, giriş iznimi göstereyim. Giriş iznim var. Şehir kapısının yüksek kemerlerinden geçiyorsun. Artık bir yurttaşsın. Harita sonraki bölüme. Harita diyeyim bakayım. Biz neredeyiz? Bilmiyorum. Girdik şehre. Kendini pazarın ortasında buluyorsun. Vatandaşlar ileri geri koşuşturuyor ve pazarcının en yüksek sesle kimin bağıracak diye birbirleriyle yarışıyorlar. Birbirleriyle yarışıyorlar. Onca şeyin arasında diye bir şey var. O etrafa bakalım. Etrafa bakmaktan zarar gelmez. Burası o kadar kalabalık ki durumu anlatan yeni bir kelime bile buluyorsun. Velvele. Güzel. Bu kelime tutar. Sarhoş muhafızlardan oluşan bir devriye yolunu kesiyor.
Sıkıntı çıkmaması için senden para istiyorlar. Muhafızlar etrafa tükürükler saçarak kahkahalar atıyorlar ve yürüyüp gidiyorsun. Manyak mı lan bunlar? Kralı sordum altı üst. Şehirde yürürken boyunduruğa bağlı bir dilenci fark ediyorsun. Su veririm baba, su vermekten. Dilenci minnettarlığını senin için dua edeceğini... Duanı et, sabah akşam et ki bu iş ölmeyelim bir daha. Güneş batıyor. Uyumak için bir yer bulmalısın. Kalacak yer alayım baba, ben artık zengin biriyim diye düşünüyorum. beş yıldır ben çalışıyorum. Issız bir caddede yürürken karanlık bir köşeden tiz bir ses duyuyorsun. Uzaktan bir seslenelim, konuşmayı öğrendik. Allah kahretsin, konuşmayı öğrenmeseydim daha iyiydi ya. Yürümeyi öğrenseydim ya. Cadde boyunca bağırıyorsun. Yukarıdan kafana bir taş düşüyor. Bravo. Gözüne ters geliyor. Köş- köşede bir konuşan sıçan var. Nasıl ya? Uyuyacak bir yer mi arıyorsun? Gezgin, beni takip et. Nereye gidiyorsun? Sıçan kalacak yere. Başka nereye gide olabilir? E, mantıklı. Tuhaf sıçanı takip ediyorsun. Çok geçmeden kendini terk edilmiş bir evde buluyorsun. Kapıda bir yazı var ama okunmuyor. Hmm. Neredeyiz diye bir soralım. Sıçan, ev veba sırasında terk edilmiş ama artık güvenli. Korkmana gerek yok. Kötü döşenmiş bir evin içindesin. Yerde sadece azıcık saman ve birkaç tabure var. Sıçanla konuşalım. Sıçana soruyorsun ama cevap vermiyor. Çok geçmeden huzursuz bir uykuya dalıyorsun. Şehre girdin, iyi iş. Bir tek şatoya girmek kaldı. Orada bedenimi bulacak ve anlaşmamızı yerine getireceksin. Anladım. Ertesi gün konuşan sıçan yardımını istiyor. Sıçanı dinleyelim baba, o kadar yardım etti. Sıçan, tekrar insan olmak istiyorum. Simyacının beni eski halime çevirecek bir iksiri olmalı. Sorun yok, buluruz. Simyacının evine varıyorsun. Kapıyı çalalım. Kapıyı çaldığın an huysuz, yaşlı bir adam kapıyı açıveriyor. Açsın bakalım kimmiş. Biçim değiştirme iksiri istiyorsun ama simyacı iksir satılmadığını söylüyor. Eee, nasıl param yok ya? Benim param var. Ceplerini karıştırıyor ama hepsi boş boş. Ya yapma be. Çalıların arasında bekliyorsun. Çok geçmeden simyacı elinde kürekle dışarı çıkıyor. Çıkıyorsa kapıdan girerim. Kapı kilitli, başka ne bekliyorsun ki? Pencere seçeneği hala duruyor. Ah oğlum, niye o zaman bana iki şık veriyorsun? Zaten seçmişsin cevabını. Simyacının evine giriyorsun. Önünde deney tüpleri, e, masa üstünde çeşitli iksirler varmış. Siyah biraz daha tehlikeli iksir olduğu için siyah almak istiyorum. Sıçan kara iksiri veriyorsun. Bir anda köpek boyutuna gelip seni ıs- ısırıyor. Ne yaptım be? Oğlum bunu nereden bilebilirim? Yeşil. Abo. Tamam, mavi iksiri veriyorum. Sıçan bir iksir veriyorsun ve anında eşeğe dönüştüğünü görüyorsun.
Sarı iksir verelim. Sıçanın üzerine sarı iksirden serpitiyorsun. Kasları büyümeye başlıyor. Yapma baba artık yeter. Aha buldum. Sıçanın üstünde bir iksir döküyorsun ve göz, gözyaşlarını boğuluyor. Bu iksir sonrası için kendine saklıyorsun. Oğlum <laughs> bulamamışım, yine bulamadım. Bu ne, etrafta rafta bir şişe buluyorsun. Tam da o anda kapının önünde ayak iç baba bir böcek kadar oluyor ve kapının altından kaçıyorsun. Kısa bir süre sonra eski boyutlarına geri dönüyorsun. Güzel, mantıklı. Kaçmayı başarıyorsun ama sıçanı bir daha hiç görmüyorsun. Şehirde dolaşalım. Merkez çok önemli değil. Şatoya nasıl gideceğini merak ederek şehirde dolaşıyorsun. Dolaşalım. Tuhaf görünümlü bir köpek yanına koşup bacağını ısırıyor. Vuralım. Ölüyorum. Ya baba yapar be, yeter be. Tiyatro sahibi seni fark ediyor. Karizmanı ve duruşunu görüp oyununa katılmanı istiyor. Kabul edelim. O, o öyle gördüyse vardır bir şey. Ana rollerden kahraman olurum. Bir şövalyeyi oynayacaksın. Metni okunuyorsun. Öğrenelim. Okuyamıyorum. Okey. Okumayı da bilmiyorum. Bugün oyunun açılış günü. Gösteriye bizzat kral geliyor. Oynayalım baba, kral geliyorsa vardır bir şey. Kahramanın monoloğunu okuduğun sırada seyircinin esnemeye başladığını fark ediyorsun. Doğaçlama yapacağız. Metni kısaltıp komik suratlar yapıyorsun. Birkaç seyirci kıkırdıyor. Oyunun en dramatik sahnesi geliyor. Ağla dedik. Gözlerini gizlice soğan suyu dök. Aha, o soğan suyu işe yaradı lan. İksirciden aldığımız. Gözlerini gizlice soğan suyu döküp çok iyi bir ağlama performansı sergiliyorsun. Kral, kral bile şaşırıp kalıyor. Repliğini unutuyorsun. Bir sessiz kalalım ufaktan. Suratında hiçbir ifade yok. İlk sıralarda seyirciler şimdiden bilet parasını iade et. Hocam bir problem yok yani, beni öldürmüyorsanız. Oyun bitiyor, seyirciler alkışlıyor ve tüm oyuncular sahneye çıkıyor. Diz çökelim. Revanans. Yavaşça revanans yapıyor ve harika bir kariyer bulduğunu düşünüyorsun. Devam, sonraki bölüm. Saray soytarısı oluyorsun. Üstelik şatoda kendine ait küçük bir köşen bile var. Rahatlayalım, biraz kalp alalım diyecektim. Kalp vermiyormuş. Harika. İnsanları eğlendirme yeteneğin sayesinde şatoya girdim. Bu takdire şayan. Teşekkür ederim. Şimdi bana yardım etmelisin. Vücudumun yakınlarda olduğunu hissediyorum. Etrafta dolaşana kadar bekle. Sonra da hazineye girmek daha kolay olacak. Tamam. Ee, bugün hasat festivali var. Kent konseyi, önde gelen tüccarlar ve zanaatkarlar şatoya davet ediliyor. Herkes için eğlence vakti. Misafirlerle tanışalım. Ee, saklı, saklandığın yerden aniden çıkıp misafirleri korkutuyorsun. Bir kadın bayılıyor. Yapma baba. Niye bayıltıyorsun kadını? Bu kutlama tam gaz devam ediyor. Mutfaktaki aşçılar herkese lezzetli yemekler servis ediyor. Şarap su gibi akıyor. Bir hikaye anlatalım hadi. Parayı paylaşamayan iki haydut hakkında bir hikaye anlatıyorsun. Misafirler çok beğeniyor. Dans zamanı. Bir bardak daha içelim mi? İçmeyelim. Dans edelim. Masaya çıkıp dans ettikten sonra yere düşüp sırtını... Ya baba bir sakatlık çıkarmasan olmuyor. Sarhoş misafirler hikayeyi dinlemek istiyor. Bir şeyler anlatmalısın. Köpek kafalı insanlar hakkında. Köpek kafalı insanlar anlatalım.